Arkadaşlar bu soru M E B kitabında benzeri olan bir soru. Şimdi size bir şey soracağım. Söz vermiştim size. M E B kitabıyla Ö S Y M'yi bağdaştırdığım yerlerden de soru tahmini yapacağım. Evet, sözümüzde duralım. Şimdi arkadaşlar size verilen M E B kitabı hangisi? Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört. Hangi kitap verildi? Ben şimdi bunları tek tek inceleyeceğim. Yani bakıp da diyeceğim ki bu Ö S Y M ile benzer gelir diyorsam paylaşacağım. Burada kolay zor ayırt etmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü belki farklılaştırarak sorabilir. Ee, bu anlamda da hem konu tekrarı yapmış olacağız. Mesela bu soru bence çok zor bir soru değil ama konu tekrarı adına güzel bir soru. Yalnız kitapta bir tane e, çok zor bir soru vardı. Onu da atacağım. Bu bir başlangıç olsun. Siz de korkmayın diye kolay bir başlangıçla başladım arkadaşlar. Hem de tekrar olsun. Yani e, sınavdaki tüm sorular da zor değil arkadaşlar. Şimdi bu soruyla başlayalım ama unutmayın hangisini verdiler? bir, iki, üç, dört kitabından hangisini verdiler? E, buralardan güzel analizler yapalım. Şimdi değerli arkadaşlarım burada diyor ki A D kenarının tümüyle A B kenarının yarısına şeklindeki gibi duvar örülmüş. Şimdi şurası komple duvar, şurasında yarısı. E, geri kalan kısmı da bir sıra tel demiş. Bak sınavda bunu iki sıra tel diyebilir. Buraya üçte bir diyebilir. Dikkat edin. Arkadaşlar şu uzunluğa x diyelim. E, yarısı olduğu için şurası da x. O zaman buraya ne kaldı? iki x kaldı. E, telin komple uzunluğu dört yüz seksen. dört yüz seksenden şu x ile iki x'i çıkarın. Yani şurası ne oldu? dört yüz seksen eksi üç x oldu. Bakınız şimdi bununla bunları topluyorum. Ne yapıyor? dört yüz seksen yapıyor. Şu an ben e, ne yapmaya çalışıyorum? Bana alanla ilgili bir şey sorduğu için bir tane alan fonksiyonu yazmaya çalışıyorum. Bir tane A X diyelim arkadaşlar. Bu bizim alan fonksiyonumuz olsun. Alanı yazmam için de ne lazım? Kısa kenarla uzun kenarı çarpmam lazım. Böyle kendinize sorun. Senden ne istiyor? Alan istiyor. Alan için ne lazım? Kısa kenar, uzun kenar. Bunları tek bilinmeyenle ifade edebilmeniz lazım. Tamam mı? Bu bir başlangıç. Bak kolay soru. Bu altı birisi çıkmaz derse yani terliği fırlatırım yani kafasına. Tamam mı? E, kolayla başladığımı söylüyorum adam gibi baştan. Şimdi şu iki x ile bu dört yüz seksen eksi üç x'i çarpacağız arkadaşlar. Bu bizim alan fonksiyonumuz. Çarpalım. dokuz yüz altmış x e, eksi altı x kare. Şimdi ne yapacağız? Türevini alacağız ve sıfıra eşitleyeceğiz. Sebebini anlatacağım. Buradan dokuz yüz altmış geliyor. Buradan da eksi on iki x geliyor. Arkadaşlar sıfıra eşitledim. Atın bu tarafa. dokuz yüz altmış eşittir on iki x. X buradan ne geldi? seksen gelmiş oldu. Şimdi sekseni buraya yazalım. Tablosunu yapıyorum. Ee, bu alan fonksiyonumuzun en büyük dereceli terimi olan x'in katsayısı ne? Eksi. Burada ne? Artı. Artan, azalan. O zaman arkadaşlar x eşittir seksen için e, bu alan fonksiyonumuz, bak dikkat edin, bir maksimum noktasına sahiptir diyebiliriz buradan. sekseni gelip yerine yazalım. A seksen eşittir iki kere seksen yüz altmış. E, üç kere seksen iki yüz kırk. dört yüz seksenden iki yüz kırk çıkarın. Ne kalır geriye? iki yüz kırk kalır. Burada ne var peki? Çarpı var. Özür diliyorum.
Ee, seksen, yüz altmış. Tamam, doğru. Arkadaşlar bununla da bunu çarpın. Cevabınız geliyor. Onu da bana çarptırmayın. Tamam mı? Şimdi hangi kitap sizde onu söylüyorsunuz. Ee, ben oralardan arkadaşlar sorular seçeceğim. ÖSYM bunlara birazcık daha görüntü, zikzak katarak yeni model hale getirebilir. Gider mesela atıyorum şunu üçgen haline getirir belki. Bu tarz şeyler sorabilir arkadaşlar. Yani Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamasını yamana atmamak lazım ama dediğim gibi asla ve asla bu benim bir yatırım tavsiyem değildir. Çünkü daha önceki senelerde e, iki bin on beş iki bin on altı yıllarında M E B kazanımından pek matematikte soru gelmiyordu ama fende gelebiliyordu. E, dolayısıyla burada binlerce insanı yanlış yönlendiremem. E, ama ben burada hani ÖSYM ile size de faydasının olacağını düşündüğüm şekilde yapacağım bazı paylaşımlar. E, özellikle M E B kitabından yapacağım. E, hangi kitap sizde onu yazın bana.